Yeni yılın en heyecanla beklenen filmleri hangileri? Bu yılı iyisiyle kötüsüyle tamamlamak üzereyiz. Peki, yeni yılda vizyona girecek ve izleyicileri şimdiden heyecanlandıran yapımlar neler? Bilirsiniz, her yıl birçok yeni yapım vizyona girer ve seyirci bu yapımlar arasında adeta kaybolur. Açıkçası ben standart süper kahraman filmlerinden sıkılanlar için şöyle gurme bir 2026 menüsü oluşturmak istedim. Bu filmler heyecan dolu, iddialı ve gerçekten kaliteli işler. Şimdiden sabırsızlıkla bekleniyorlar. Hadi öyleyse listemize başlayalım. Yapay zeka korkularımızın tavan yaptığı şu dönemde tam da zamanın ruhunu yakalayan bir film ile başlıyoruz. Mercy. Başrolde Rebecca Ferguson ve Chris Pratt var. Pratt gelecekte suç oranının arttığı bir dünyada cinayetle suçlanan bir dedektifi canlandırıyor. Masumiyetini 90 dakika içerisinde kanıtlaması gereken kişi ise bir insan değil, yapay zeka bir yargıç. Fragmana bakılırsa görsel olarak baş döndürücü ve aksiyon dolu bir tekno gerilim izleyeceğiz. İkinci filmimiz Star Wars evreninden. The Mandalorian and Grogu. Bilim kurgu ve aksiyon türlerindeki filmin öncülü çok başarılı, benim de izlemeyen herkese mutlaka önerdiğim The Mandalorian dizisi. Bu diziyle gönülleri fetheden süper tatlı Bebek Yoda yani Grogu ve Din Djarin yani Mandalorian ikilisini beyaz perdenin devasa ölçeğinde izleyeceğiz. Bu ikilinin baba-oğul vari ilişkisini büyük ekranda izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Üstelik yönetmen koltuğunda dizinin de yaratıcısı olan Jon Favreau var. Dizisi bence Star Wars dizilerinin içinde en başarılısı. Bakalım filmi de bu başarıyı gösterebilecek mi? Göreceğiz. Sıradaki film, fragmanlarıyla beni çok meraklandıran Project Hail Mary yani Kurtuluş Projesi. Bilim kurgu ve macera türlerinde. The Martian yani Marslı filmini sevdiyseniz başrolde Ryan Gosling var deyince ilginizi çekiyorsa bu filme bayılacaksınız. Film, Marslı ile aynı yazarın Andy Weir'in kitabından uyarlanıyor. Konu hakkında bildiğimiz dünyayı kurtarmak için uzaya giden bir öğretmen olduğu ve bu öğretmen uzaylı örümcek arkadaşı Rocky ile evreni kurtarmaya çalışacak. Konu ilginç, referanslar sağlam, bekliyoruz. Sıradaki filme geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Bu tarz sinema ve dizi videoları hoşunuza gidiyorsa kanalımızın büyümesine yardım etmek için abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Michael Jackson. O, belki de dünyanın en meşhur insanıydı. Tarihin en tartışmalı ve en büyük pop ikonu Michael Jackson'ın hayatı dev bütçeli bir prodüksiyonla geliyor. Michael. Filmle ilgili çok ilginç bir detay aktarayım. Michael Jackson'ı öz yeğeni Jaafar Jackson canlandırıyor. Yayınlanan ilk görsellerde benzerlik yüksek. Umarım yeterince cesur bir film olur. Merakla bekliyoruz.
Frankenstein bereketi yeni yılda da devam edecek gibi gözüküyor. 2025 yapımı Frankenstein filmi hakkındaki düşüncelerimi kanalımdaki videoda anlatmıştım. Bu kez karşımızda Frankenstein'ın gelini hikayesinin modern bir yorumu olacak. The Bride. Kadro ise çok sağlam. Yönetmen Maggie Gyllenhaal. Başrollerde Frankenstein canavarı olarak Christian Bale ve ona eşlik eden Jessie Buckley var. Filmden 1930'ların Chicago'sunda geçen hem romantik hem ürkütücü bir atmosfer bekleniyor. Christian Bale'in canavar performansı ise şimdiden Oscar dedikodularını başlattı. Ben biraz Joker ikili çılgınlık havası aldım. O filmi beğenmemiştim. Umarım Bride'ın kaderi farklı olur. İçinde olduğumuz yıla veda etmeye hazırlandığımız şu günlerde, yeni yılda vizyona girecek yapımlar için heyecanlanmaya başladık bile. Geldik videomuzun sonuna. Ama ekranların büyülü dünyasındaki yolculuğumuz devam edecek. Bu yolculukta bize katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.